Kolay gelsin.
Abi hiç girme istersen.
Ne oldu?
Daire sahipleri geldiler yine. Yukarıdalar.
Yapma ya.
Bitmez burası. Kandırıldık diye ileri geri konuşuyorlar. Keresteci de burada. O da bana da borcu var diye gazlayıp duruyor. Şimdi girersen çullanacak hepsi. İyisi mi görünmesen.
İyi tamam. Başka işlerim var benim. Halledip geleyim o zaman. Tamam hadi.
Tamam.
Şevket Bey nereye? Ha? Nereye?
Usta kaçmıyorum ben, buradayım işte.
Senetlerin de burada. Hala cebimde. Bu evvelki ayın. Bu geçen ayın. Bu da bu ayki. Bak hepsi burada. Üç aydır tek kuruş ödediğin yok. Ne olacak böyle?
Biraz müsaade etseniz ödeyeceğim hepsini.
Biz sana böyle mi yaptık? İstedin, sözüne imzana güvendik. Yığdık keresteyi buraya. Ama hayrına iş yapmıyoruz. Yeter. Bıçak kemiğe dayandı.
Yani haklısınız ama biliyorsunuz yangın hani...
Geçen ay söz verdin. Bu ay hepsini birden ödeyecektin. Bir hafta oldu hala beş kuruş yok. Sana yarına kadar mühlet. Yarın ya ödersin borcunu ya çekerim protestoyu. İşte o kadar. Ayıptır ya. Çoluğun çocuğun nafakasını sana mı yedireceğiz? Yarın param elimde olmazsa başlatırım işlemleri ona göre.
İlahi, bunlar da baba oğul gurur abideleri. Ayol Necla'nın o paraya ihtiyacı mı var şimdi? Kardeşler arasında lafı mı olur? Zor günler geçiriyoruz. Hepimiz birbirimize destek olacağız ki atlatacağız, değil mi ya?
Zor günler geçiriyorum evet. Hem de çok zor benim için. Kimse daha da zorlaştırmasın lütfen. Başkalarının yükünü taşıyacak gücüm yok. Kimse bana güvenmesin. Hiç kimse.
Vurdum seni Caner. <laughs> Ah be, kaçırdım. Al.
Attım.
Hadi Vurdum seni.
Artık ben atacağım.
Babam geldi.
Niye erken geldin?
Alışveriş yaptım oğlum. Sonra gideceğim işe.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yardım edelim mi?
Yok yok. Çıkarırım ben. Siz oynayın hadi. Terlemeyin ama bu havada bak üşütürsünüz.
Tamam.
Vurdum.
Aa! Vurdum be. Ah be. Aa! Aa! Ya vurma Ayşe.
Aa.
Diyorum. Çok güzelmiş. Ellerinize sağlık. Buyurun. Yetenekliyiz de aynı zamanda. Bu e, kursa falan mı gittiniz siz kendi kendinize mi? Nasıl oldu bu?
Ay yeter, kapat şunu.
War äh, in der Schule.
Kırk yılın bir başı bir şey seyredeceğim, bir rahat vermedi.
Ah, bu. Ich war in der Schule. Das habe ich in der, in der Schule gelernt.
Az kaldı.
Okuluna gittiniz yani.
Ay bari önümden çekil.
Ja. Ya Almanca biliyoruz.
Tamam, bitiyor şimdi.
Ja, spreche ich auch Deutsch? Evet, burada altyazı seyircilerimiz için. Görelim.
Kaldırın ayağınızı.
Nereden bu Almanca?
Kolay gelsin.
In der Schweiz Jahre gearbeitet.
Ah, sağ ol.
Tabii, tabii doğru diyorsun.
Hele şükür kafam şişti.
Doğru. Evet. Diyor ki ben bugüne
Aldın mı her şeyi?
Aldım aldım.
kadar kendini geliştirmiş, çeşitli dil kurslarına gitmiş, okulunu okumuş,
Listeye bütün yazdıklarını aldım. Bir de gözüme çarpanları.
Yerleştireyim hemen.
efendim kendini geliştirmiş bir hanımefendi.
Ben hallederim, sen işine bak.
Bundan sonra da evleneceğim eş adaylarında Almanca, İtalyanca, e, Flemenkçe, e, Germen dillerini ararım diyor.
Aa bırak yapsın oğlum. Gel dinlen azıcık, canın çıkmış zaten. Gel.
E, ondan sonra efendim diyor ki yetmiş
Ay.
Deniz nerede, yardım etsin sana?
yaşındayım, aslen Kayseriliyim.
Ütü yapıyor yukarıda.
İstanbul'da da yalnız yaşıyorum diyor.
Buldu kolayını, çalıştırıp duruyor kızı.
Ja, das alles stimmt alles. Herhalde dibi aynı.
Ben televizyonu açtım ya, bana inat çıktı bu süpürge ortaya. Yoksa bir iş yaptığı yok. Çocukları da bu kış kıyamette atıyor sokağa. Oh keyif kika.
Anne ne keyfi? Dünyanın yükü var sırtında.
Çocuklar sokağa alıştı onun yüzünden oğlum. Sokak çocuğu oldular. Bir de kardeşi çıktı başımıza. Kendi rahat durmadığı gibi habire kudurtuyor bizimkileri de. Habire.
Hmm.
Ay kız çocuk dediğin oturur yerinde. Bu hiç.
Tanıştığımız için
Ha, bir de kardeşimi yanıma alacağım diyor seninki, haberin olsun.
Ben son derece hareketli,
E annesine öyle dedi bugün telefonda.
Ve böyle bir insan istiyorum.
Aman ben söyleyeyim de sen tedbirini ister al ister alma.
Neden bitti otuz iki yıllık evlilik? Vallahi Türkiye'de olsaydım daha önce biterdi. Almanya'da.
Alo?
Alo. Merhaba, ne haber?
İyidir Şevket, senden?
Ee, ben pek iyi değilim abi. Canım çok sıkkın.
Ne oldu, hayrola?
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama paraya sıkıştım.
Çok darda kalmasam aramazdım seni. Ama mecbur oldum. Yarın on bin liralık bir ödemem var.
Ya. Hay Allah.
Ya kerestecinin senetlerini ödemem lazım. Adam yasal işlem başlatacağım diyor.
Anladım da bende de yok ki Şevket. İşçilere ödeme yapacağım ben de. Vergi de yatıracağım. Yani yok, kusura bakma. Olsa seni geri çevirmem biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum abi. Sağ ol.
Gerçekten zor durumda kalmanı istemem ama elimden gelen bir şey yok.
Anladım. Tamam, sıkma canını.
Üzüldüm şimdi bak.
Kim o?
Şevket.
Üzülme. Bakarım ben bir çaresine.
Şevket, ne olur kusura bakma.
Estağfurullah abi. Asıl sen kusura bakma. Neyse hadi çok sağ ol. Görüşürüz yine.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu, ne diyor?
Paraya sıkışmış. On bin lira istedi, yarına lazımmış. Bende de yok ki şimdi, nereden vereyim? Yani ayıp oldu ama yapacağım bir şey yok.
Anlıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.